Kolay gelsin.
Kaldı onların yaptığı işin.
Я в самом начале подумала, это акула, потому что
Anneanne.
هذا القناة قسم اسطنبول أوروبا قسمين. وبعد شوي رح نتركوا مضيق البوسفور تشوفوا قسم آسيا وقسم أوروبا. جسر غلطة يا جماعة مشهور بالسمك، تحت الجسر كله مطاعم سمك. بعد رح نلقى السفينة الغدر الصغير اللي تحت هذا الجسر.
Ama yine ben senden.
Çekilelim burada bile.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Fiyatları çek.
Tamam, buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Station.
Kuruşundan ekmek kırıntıları, toplayabilir usta. Usta toplayabilir.
Şimdi yukarı çıkalım. Bu taraftan girdik, arka taraftan geldik.
Kadıköy seferimiz hareket etmiştir.
Geçiyoruz.
Sonraki seferimiz saat 16.55'te yapılacaktır.
Burada olsan oltan alır gelirsin işte. Zarar yani. Akşamları burası full balıkçı oluyor.
Ondan sonra bir de
Şu an köprünün açılan tarafına geçtik. Büyük tekneler geçerken burası yukarı doğru açılıyor. Trafik biraz sıkı burada. Tekrar köprünün sabit yerindeyiz.
Mal yere attı peçetesini. Denize attı pardon. Denize giren çocuklar var. Burada alt geçit Geçitten karşıya geçeceğiz. Ve karşıdan yürüyeceğiz. Şuradan da geçit var da dükkanlı olan yerden geçebiliriz. Burayı izlemek istemeyen varsa 10-15 saniye ileri sarabilir. Buralarda Karaköy.
Ne yapacaksa yaptı, bir daha yapmıyorlar zaten.
Modeminden telefonuna, düdüklü tenceresinden kedi mamasına her bir şey var. Naftalin koktu. Lazım mı?
Ulan adamsın lan abi. Sağ ol kanka.
Kişiye sordum, herkese çok kıyması öyle aldım. Yoksa almazdım. Bozuk mu çıktı? He. Bozuk mu çıktı?
Burası da ayrı bir dünya.
Hepsini açayım mı? Açtım açtım.
Şimdi üstten gidelim. Dönüşü alttan yaparız.
Bir numaraya yanaşan gemimiz 17 hareketle Kadıköy kadar yapacaktır. Üsküdar yolcuları bekliyoruz. 2 ve 3 numara yolcu almak.
O kadarcık dursan olur burada. Sana olur.
En az ben. Sen harekatlı sol kafeleri.
Böyle bir şey yok.
Pardon.
Öyle bir şey yaşamasam.
Yalan ya.
Böyle kopartalım onu. Adam bakıyor. Nerede? Bu limonlar.